Öncelikle şu notayı bir anlatalım. Dörtlük. Bakın. Şu birinci değil, ikincisi. Bu. Dörtlük nota. Herhangi bir nota olabilir. Burada işte Si notası burada. Ama Do olabilir, Re olabilir, her şey olabilir. Dörtlük bir vuruş nota. Elimizde nasıl vuruyoruz? Nota videolarımı izlemeden zaten bu videoyu izlemeyin. Önce nota videolarımı izleyin. Dörtlük bir vuruş şu şekilde vurulur. Bir ve. Beraber tekrar yapalım. Bir ve. Bazı arkadaşlar şöyle algılıyor bunu. Elimizi bir indirip kaldırıyorsak yayı da demek ki yayı da indirip kaldıracağız. Hayır. Eldeki inip kalkma bir tam vuruşu temsil ediyor. Bir, bir. Şimdi ben hiç indirmesem bir. Ben bunu anlarım. Ama siz ilk başlangıçta anlayamazsınız. Az sayıda insan anlar. Neyse, bunun yarışını yapacak değiliz. Ama bir ve bunun en kolay öğretimi budur. Yaya yansıması da budur arkadaşlar. Tamam mı? Bir ve bir ve bir ve. Şimdi kafamla aşağı yukarı yapacağım. Bir ve bir ve. Tamam mı arkadaşlar? Bu böyle. Sekizlik nasıl? Birinci nota şu. Nerede bakayım? Ha, burada. Sekizlik. Sekizliği nasıl öğrettim size? Bir. Yani yarım. Yarım. Tamam. Bir diyoruz, bitiyor. V'si yok. O zaman elinizle vurduğunuz o anı hayal edin. Bir, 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 bir. Bir iniş ya da bir kalkış. Tamam. Bir, bir. Eğer iki tane sekizlik varsa mesela şuradaki gibi. Bakın iki tane. Bir, iki. Şu alttaki falan notaları karıştırmayın. Sadece şu iki notaya odaklanın. Bir, iki. Ben La olarak çalacağım. Bağlı iki tane sekizlik, tamam. Varsa nasıl okuyoruz bunu önce elimizle? Bir ve bir ve. Bir nota buraya, bir nota buraya. İki tane bağlı sekizlik varsa inerken bir nota, çıkarken bir nota. O zaman nasıl çalacağız? Kafayla yapıyorum, elimle yaptığımı. Bir, bir. Mesela biri la olsun, biri do olsun.
Eliniz indiğinde bir nota, kalktığında bir nota. Tamam mı arkadaşlar? Peki on altılık nota nasıl çalınıyor? Yani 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 nerede? Nerede? Bulun. Şimdi buldum ama. Hmm. Şu. Bağlama. Siz bağını atın. Şu ikisi sadece. Şu üçüncüyü bırakın. Şu ikisi sadece. Bunlar çift çizgi on altılık. Nasıl çalınıyordu? Önce nasıl okunuyordu? bir, iki. Yarım, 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 yarım. Bir nota ilk yarıda çalınıyor. İkinci nota iki yarıda çalıyor. Ta, ta. İki tane on altılık varsa böyle çalınıyor. Ta, ta. Bakın. Ta, ta. Ta, ta. Ta, ta. Yani değil. Değil arkadaşlar. Tamam mı? Bazıları diyor ki elim böyle iki kere iniyorsa yay da iki kere inecek diyor. Değil. Bu süreyi temsil ediyor. Yay başka. Mesela la la. La la. Tamam. Çek it. La la. Bak burada it it yapıyor. Elinde. Elini yay gibi algılama. Bu süre. Bu sonuç. La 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 la. Mesela dörtlü la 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 la'larımız vardı ya Suzuki'de. La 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 la. Arabaya bindim. Arabaya biniyoruz yani. Orada on altılık sürüsü var. La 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 la. Şöyle yapmıyorsunuz onu. Böyle değil. Bu süreyi temsil ediyor. Yani la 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 la. Bu arada zor iş. Bunu ayrı bunu ayrı. La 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 la. <laughs> Şaşırdım. Bir daha deneyeceğim. La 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 la. Başardım. Hadi bakalım. Siz de evde deneyin bunu. Güzel hareket. La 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 la. Tamam mı arkadaşlar? Eğer ki la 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 şeklindeyse değil. La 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 la. Bu şekilde on altılığımızda böyle oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Sorularınız olursa mutlaka sorun. Size yeni bulduğum zihin jimnastiğinde yapın. Kolay gelsin.